Sığınağının Kapısı 23 ile 29 Haziran 2025 haftası. Merhaba sevgili izleyicim, yeni bir haftaya hoş geldin. Geçtiğimiz haftalarda Yay burcundaki bir dolunay yaşadık ve o dolunayın yankıları belki hala içimizde sürüyor. Bizi bazı gerçeklerle yüzleştirdi, bazı yön değişikliklerine itti. O kararlarımızı iç dünyamızda biraz dinledik, biraz sindirdik. Mars artık Başak Burcu'nda biliyorsunuz. Bu geçişin haberini geçen haftaki videoda paylaşmıştım. Bu hafta Mars Başak yolculuğuna devam ederken yeni bir düzen kurmak, eksikleri onarmak ve detaylara odaklanmak için bir fırsat sunuyor. Haftaya Ay İkizler Burcu'nda başlıyoruz. Bu da duygularımızı ifade etme, paylaşma ve anlam arama ihtiyacını artırıyor. Ardından Ay Yengeç Burcu'na geçiyor ve hafta ortasında Yengeç Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Bu yeni ay öyle bildik anlamda bir yeni başlangıç değil, daha çok bir kapının kapanması ve başka bir kapının açılması süreci. Yengeç Burcu'nun gökyüzündeki hakimiyeti, aidiyet, yuva koruma ve kökler temasını güçlendiriyor. Güneş, Merkür ve Jüpiter Yengeç Burcu'nda kavuşumda ve Jüpiter her şeyi büyütebileceği için duyguların çok daha derinleşeceği bir hafta olabilir. Satürn ve Neptün Koç burcunda hem sınırlarımızı hem hayallerimizi test ediyor. Ay düğümleri Başak ve Balık ekseninde kolektif olarak hem düzen hem teslimiyet arasında bir denge arıyoruz. Hafta ilerledikçe Ay Aslan burcuna geçiyor, duygularımızı görünür kılmak, onay aramak isteği artıyor. Hafta sonunda pazar akşamından sonra Ay Başak burcuna geçiyor ama ondan önce Aslan burcundayken Merkür ile Plüton arasında bir karşıt açı meydana geliyor. Bu da özellikle iletişimde zorlayıcı diyaloglar, derin yüzleşmeler ve zaman zaman sert ifadelere açık bir alan yaratabilir. O yüzden bu hafta öyle kolay geçecek bir hafta gibi görünmüyor. Koruma ihtiyacımız artabilir, bazı şeyler geride kalacak, bazı kapılar kapanacak ve yeni kapılar aralanacak. Videoyu dikkatle ve sonuna kadar izleyin çünkü her burç için farklı bir kapı açılıyor ve her kapının ardında başka bir ders bizi bekliyor. Haydi başlayalım.